Buyurunuz.
Teşekkür ederiz hanımefendi. Sağ olun.
Oh.
Herkese selam.
Hoş geldin.
Ne var ne yok?
Haberler sende Niko.
Ee, Şevkat'in terapisi çok iyi gitti. Psikiyatrist tanıdık çıktı. kırk altı raporunu alacak.
Ağzından yel alsın.
Öyle deme, öyle deme. Ha bu arada gelirken akıllı hastaların hastanesine uğradık. Sabile mamayı taburcu etmişler. Aldık getirdik eve.
Durumu nasıl?
Gayet iyi. Takipçileri iki bin tane daha artmış. Morali harika. Keşke siz de gelseydiniz. Hastanede bir selfie çekerdik.
Ama yüzünü görmek istemem. Ama tabii şimdi nezaketen bir gitmek lazım geçmiş olsun demek için.
Hiç gereği yok Marika. Hiç gereği yok.
Hadi hadi hadi.
Başımıza bir kaza bela gelmesin şimdi bak.
Ya ben de aynı şeyi düşünüyorum. O yüzden sanırım dua ede ede gideceğim.
Hazır mısınız? Haydi.
Bir çayımızı bile içemedik Marika.
Ha Esin, merhaba. Biz geldik. Ben gelirken e, süt annemi de aldım. Aşağıda çay demledim, hadi gel.
E tamam geliyorum. Hadi sen çayımı koy.
Çocuklar, aman ha rica edeceğim. Sakın ola ki böyle uğursuz lafı falan etmeyiniz. Özellikle sizden rica ediyorum Cevdet Bey. Yani bir daha kriz miriz geçiririz. Allah muhafaza. Vicdan azabı çekeriz.
Yaradana sığınırsak ağzımızdan kötü bir laf çıkmaz.
Ne yaparsanız yapın bu kadının uğursuzluğuyla asla baş edemezsiniz.
Ay Cici baba duyar.
Lütfen Cevdet Bey, ne olursunuz.
Esin?
Baba?
Ah, ah, aman aman. Ne uğursuz kadın görüyor musun ya?
Ya böyle şeylerden söz etmeyecektik.
Ne oldu?
Cevdet Bey lütfen susun.
Ama sözün bittiği yerdeyiz. Marika Hanım görmüyor musun vaziyeti?
Henüz o level'a gelmedik.
Sen orada espri mi yapıyorsun ya? Kız burada düşmüş, sen komiklik peşinde koşuyorsun hala.
Revir açık mı Şevkat? Hasta kabul ediyor musun?
Ya gel, gel.
Aa, aa, aa.
Gel.
Yavaş hadi.
Açın.
Yavaş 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 aç.
Açık açık açık.
Sen gelme lan.
Kalbimi kırıyorsun enişte. Biz artık akrabayız Şevkat. Ben de Esin'in cici abisiyim. Yani ilişkimiz taçlandı Şevkat. O ayağa çok bir şey olmamıştır. Biraz buz koysak yeterli olur. Dolapta var mıydı acaba?
Ne konuşuyorsun oğlum sen ya? Allah Allah. Hadi abisi, hadi. Hadi ya.
Aa, yavaş yavaş yavaş. Tamam, tamam. Ah, ah.
Dur. Ya Allah muhafaza o kırık mırık olmasın.
Yok ya o kadar da değil de acıyor işte.
Ben bir buz koyayım.
Biz biraz. Önemli değil ama o kadar.
Şunu şuraya.
Hoş geldiniz. Aman.
Ne oldu
Benim gelinime.
Uf, ya sorma Sabile Ana, merdivenden düştüm, bileğimi burktum.
Anam, anam, anam. Ah yavrum. Tüh tüh. Geçmiş olsun yavrum. Hii. Ah şu hale bak. Ay nazarlar mı değdi yavrum sana?
Aynen öyle oldu. Ama kimin nazarı değdi acaba? Ha? Yani bizim mahallede böyle nazarı değecek bir kadın yoktur.
Olsa bile bu kadar barınamaz.
Ay yeter artık ama ya. Ben oğluma misafir geldim. Yani içime doğmuş düğünü. Kalbim temiz olmasa bunlardan hiç haberim olmazdı ki benim.
Yok yok. Süt annem tamam. Sana bir şey söyleyen yok yani. Değil mi baba?
Tabii canım. Biz zaten Sabile Hanım'ı ziyarete geldik. Aramızda bir husumet olsa gelebilir miyiz hiç?
Değil mi? Ya bak.
Ama gene de var bir uğursuzluk son günlerde.
Ben istenmediğim yerde kalmam Cevdet Bey. Ben geldim doktor için oğlumu gördüm, dünyalar güzeli gelinimi gördüm ya. Artık ölsem de gam yemem. Ben toparlanır dönerim memleketime. Ama önce... Oğlum şunu bir versene bana. Şu sopayı versene. Bir selfie çekelim. Anı kalsın diyorum yavrum. Ver. Heh. Heh, şöyle kızımla bir çekeyim. Siz olmasanız diyorum selfie'de.
Aman ben de çok meraklıyım senin bu selfie'lerine.
Ya ama lütfen biraz yani yaşımızın insanı olalım ya. Böyle ben evimde kalp kırılsın istemiyorum lütfen.
İşte benim oğlum. İşte benim aslan oğlum gülümse. Bir de şuradan tut. Bana sık sık mesaj attın, değil mi? Bak güzel kızım, bu çocuk çağın biraz gerisinde kalmış. O yüzden sen at fotoğrafları, paylaş. Storylerini bekliyorum ha. Arada bir de benim için canlı yayın yaparsınız değil mi?
Tabii tabii.
Ama sen şimdi daha gidemezsin. Şu astım meselesi var. Sonra nöroloğa görüneceğiz daha.
Yok, ben <clears throat> istemediğim yerde kalamam oğlum. Ben gideyim de herkes huzur bulsun. Ben de huzursuz olurum yoksa. Ay, bazıları bu sayede muradına ersin.
Yani biz bir önce muradımızı erek de hayırlısıyla. Ha ya şu düğünü bir yapak hele aradan çıkarak ondan sonra gidersin diyorum.
Ne düğünü diyorsun Şevkat, ne düğünü diyorsun hala sen ya? Dava sonucu ermeden, beraat etmeden düğün müğün yapar, nikah kıyarsan. Ölümü gör!
Yani böyle şey söylenir mi Sabile Hanım?
Hakikaten ya şu ettiğin lafa bak ya.
Yavrum vallahi billahi senin iyiliğin için söylüyorum. Seni düşünüyorum ben. Ben çektim sen çekme diyorum kuzum ya. Bak Şevkat, oğlum dünyanın bin bir türlü hali var yavrum, kurban olayım. Eğer şu deli raporunu almadan nikah kıyarsan sütümü helal etmem sana.
Sabile Hanım, Sabile Hanım, sizin lafınızla alınacaksa o rapor, o raporların ardı arkası kesilmez.
Hapislerde mi çürüsün benim oğlum? Şu güzeller güzeli yolunu mu gözlesin onun? Bakar mısın şu güzelliğe, gençliğe? Günah değil mi, yazık değil mi?
Güzelliğe, gençliğe deyip durmayın lütfen. Daha fazla nazar değdirmeyin çocuğa.
Niye bana hep uğursuz deyip duruyorsunuz siz, ben anlamıyorum ki. Ha? Niye bunu yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Bana bak cadaloz kadın, sen benim
Ya ben
Tamam Allah'ını
kocamın kafasına nasıl bak?
cadaloz madaloz değilim.
Allah'ını seversen.
Bana nazar diyorsunuz benim yüzümden mi ya?
Ya koca koca insanlarsınız.
Bak sen benim kocama nasıl bak?
Benim
Bence bu kadın bu çocukların başını yakacak, göreceksiniz.
Çocukların basını yakmadan önce bence senin kafanı yaracak bu kadın. Baksana kafanda baston talimi yapıyor. Eh ben de o kadının kafasını kırmazsam bana da Marika demesinler.
Kin tutmam ama. Allah'a havale et olsun bitsin.
Sen önce kendine bir kız bul da ben de seni ona havale edeyim. Haydi. Bir de kızar, utanmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.